Mashable Türkiye'den herkese selamlar. Ben Atakan Diren. Bildiğiniz gibi özellikle Steam Deck ile beraber taşınabilir oyun konsolları tarafında farklı örnekler görmeye başladık. Elimde görmüş olduğunuz Lenovo Legion Go da bunlardan bir tanesi. Ülkemizde de satışa sunulan bu cihazı bir süredir kullanıyorum. Şimdi isterseniz teknik detaylarına, kullanıcı deneyimlerine ve özelliklerine yakından bakalım. Windows işletim sistemi ile çalışan ve Steam, Epic gibi kütüphanelere sınırsız erişimi olan el konsolları pek çoğumuz için uzun süredir yalnızca bir hayalden ibaretti. Fakat geldiğimiz noktada bu hayal çok hızlı bir şekilde gerçekliğe dönüştü ve sektörün ağır topları birer birer el konsolu üretmeye başladı. Son dönemin popüler pazarına giriş yapmak isteyen Lenovo da şüphesiz bu firmalardan biriydi ve Legion Go adını verdiği birinci nesil el konsoluyla geçtiğimiz yılın son dönemlerinde bizleri karşıladı. Lenovo Legion Go ilk bakışta fiyat etiketinin hakkını verdiğini düşündürten heybetli bir cihaz. Cihazın rakiplerine kıyasla hormonlu görünen yapısı ise bu izlenimi sekiz nokta sekiz inçlik ekranına borçlu. Ürünün aynı zamanda en büyük alameti farikası olan bu ekran, ince çerçeveli yapısıyla neredeyse bir tablet işlevine bile sahip. Zira firmanın Lenovo PureSight Gaming adını verdiği bu ekran, Q H D çözünürlüğe sahip bir I P S panel ve beş yüz nit parlaklığa ulaşabiliyor. Fakat bugün itibariyle el konsolu sektöründeki en büyük ekran boyutuna sahip olan Legion Go, boyutu nedeniyle avantaja sahip olduğu gibi dezavantaja da sahip. Çünkü sekiz nokta sekiz inçlik ekranın iki yanındaki True Strike adı verilen kontrolcüler cihazın kasasına eklendiğinde fazlasıyla büyük bir oyun makinesi haline geliyor ve onu her fırsatta cebinizden çıkarıp oynamayı zor bir hale getiriyor. İşin özü, Steam Deck tanıtıldığında kendimi ister istemez Nintendo Switch ile kıyaslarken bulmuş ve fazla büyük olduğunu düşünmüştüm. Fakat Steam Deck'e büyük diyorsam Legion Go'nun farklı bir ligin oyuncusu olduğunu belirtmem gerekiyor. Eğer Legion Go'yu taşıma çantasına koyup bir yerlere gitmek isterseniz ya en azından yirmi litrelik bir sırt çantası takmanız gerekiyor ya da taşıma çantasını elde taşımanız gerekiyor. Sanıyorum Lenovo da bunu göz önünde bulundurarak taşıma çantası üzerinde epey mesai harcamış ve olabildiğince kullanışlı bir çanta tasarlamış. Fakat bir detayı, büyükçe bir detayı atlamış. Legion Go'nun altmış beş watt kapasiteli şarj aletini taşıma çantasında koyabileceğiniz bir yer yok. Yani fazlasıyla muhtemel bir senaryo olan cihazı çantasına atayım, arkadaşıma gideyim derseniz diğer elinizde şarj aleti taşımaya hazır olun. Dikkatli izleyiciler Legion Go'yu bir yerlere taşımaktan bahsederken şarj aletini hiç unutmadığımı fark etmiştir. Evet, doğru tahmin. Fakat bu konuyu başka bir bölümde konuşacağız. Ekranın iki yanında yer alan kontrolcülerden bahsetmiştik. Dışarıdan bakıldığında en azından yapısal olarak diğer el konsollarından farkı varmış gibi göründüğünü söyleyemem. Cihazı elinize alıp Windows'ta gezinmeye ya da oynamaya başladığınızda gayet sağlam bir hissiyat yaratıyor. Bu sağlamlık hissini ise hem malzeme kalitesine hem de işçiliğine borçlu. Netice olarak Lenovo Legion Go kaliteli bir cihaz. Büyük bir konsol olmasına rağmen elde rahatsız hissettirmiyor. Fakat sektöründe lider olmasını sağlayan ağırlığı nedeniyle uzun oyun seanslarında bazı kullanıcılara sorun yaşatma ihtimali de yok değil. Kontrolcülerden söz etmişken gelelim cihazın rakiplerinden ayrışmasını sağlayan ve kendisini Windows'lu Switch olmaya bir adım daha yaklaştıran özelliğine: çıkarılabilir kontrolcüler.
Legion Go'nun her iki kontrolcüsü de tek tuşla ekrandan ayrılabiliyor ve bu sayede bambaşka bir oyun deneyimi vaat ediyor. Peki ekranı nereye sabitleyeceğim diye sorduğunuzda duyar gibiyim. Şirket bunu da düşünmüş ve son derece kaliteli, işini fazlasıyla iyi yapan bir standı cihazın arkasına iliştirmiş. Bu sayede Legion Go sabit bir zeminde dilediğiniz açıda durabiliyor. Bununla beraber Lenovo sağ kontrolcüye bir sürpriz gizlemiş ve rekabette ayrışmak için üçüncü denemesini yapmış. Sağ kontrolcünün alt bölümünde yer alan bir düğme yardımıyla F P S modunu açıyorsunuz ve taşıma çantasından çıkardığınız halka şeklindeki parçayla kontrolcüyü birleştirerek bir fare elde ediyorsunuz. Hem de sol tık, sağ tık düğmeleriyle tekerleği bulunan bir fareye. Açıkçası teknolojiyi her ne kadar yenilikçi bulsam da alışmakta biraz zorluk çektim ve fare ihtiyacı duymadığım hiçbir senaryoda kullanmadım. Yine de Lenovo benim gözümde inovasyondan tam puan almayı başardı. Günün sonunda çıkarılabilir kontrolcüler hem farklı bir oynanış deneyimine imkan tanıyor hem de ikincil bir kullanım senaryosunun kapılarını açıyor. Tablet modu. sekiz nokta sekiz inç boyut, Q H D çözünürlük, yüz kırk dört hertz tazeleme hızı, I P S panel. Kağıt üzerinde her şey sağlam bir tablet ekranına işaret ediyor. İşin aslı her ne kadar başlangıçta bu tarz bir kullanıma uygun olduğunu pek düşünmesem de Legion Go beni birkaç saat içinde yanıltmayı bildi. Hatta birkaç kez kendimi YouTube'da izleyecek bir şeyler ararken buldum demeliyim. Cihaz bence bu yetenekleri sayesinde saf bir oyuncu makinesi olmaktan çıkıyor ve bambaşka bir müşteri kitlesine daha selam veriyor. Bir tablet için en önemli özellik elbette ekranı. Fakat bunun dışında büyük bir pile, güçlü bir işlemciye ve iyi bir hoparlöre de ihtiyacı var. Rahatlıkla sektörünün lideri diyebileceğimiz ekranını bir kenara bırakırsak, ikincil olarak cihazın hoparlöründen de bahsetmek gerekiyor. Ekranın üst bölümünde biri sağda ve biri solda olmak üzere stereo bir ses çıkışına sahip olan Lenovo Legion Go, ne yazık ki ekranıyla yakaladığı başarıyı ses performansına aktaramıyor. Aslına bakıldığında ses seviyesi hiç fena değil ve oyun oynarken genelde kulaklık taktığım için pek şikayetçi oldum diyemem. Fakat hoparlörün baslardan bariz şekilde yoksun olduğunu belirtmeden geçemeyeceğim. Bilgisayarlar ve konsollar bildiğiniz gibi donanımların ve yazılımların bir araya gelmesiyle oluşur. Saf işlem gücünden veya sayısız yazılım özelliğinden ziyade bir cihazın performansını belirleyen ana unsursa ikisinin ne kadar uyumlu çalıştığıdır. Lenovo Legion Go, A M D'nin Ryzen Z bir Extreme çipinden gücünü alan ve Windows on bir işletim sistemiyle bu gücü kullanıcısına aktarmayı hedefleyen bir cihaz. Bu kombinasyon başlangıçta her ne kadar cezbedici dursa da ne yazık ki Windows on birin bugün bir el konsolu için yeterince uygun olduğundan şüpheliyim. Zira klavye ve fare ile kullanılmak üzere tasarlanan bu işletim sistemi en ufak bir değişikliğe ve optimizasyona uğramadan sekiz nokta sekiz inç boyutunda dokunmatik bir ekranda karşımıza çıkıyor. Belirli durumlarda başlat menüsünden uygulama seçmek bile zorlayıcı olabiliyor. Haliyle şu durumda Windows on birin el konsolları için uygun bir işletim sistemi olduğunu düşünmüyorum. Daha mobil odaklı ve tepkisel bir arayüz ile Lenovo Legion Go deneyimi çok farklı bir seviyeye çıkabilir. Windows on bire ek olarak Lenovo, cihazı biraz daha özelleştirmek ve kontrol hissi vermek için Legion Space adını verdiği bir yazılım geliştirmiş. Cihaz açıldığında bu uygulama varsayılan olarak çalışacak şekilde ayarlanmış. Haliyle çıkmadığınız sürece Windows masaüstünü görmüyorsunuz bile. Steam, Epic, Xbox, G O G gibi pek çok popüler oyun platformuna erişim sağlayan bu uygulama ne yazık ki çoğunlukla alternatif bir uygulama mağazası gibi davranıyor ve yüklü oyunları göstermekten çok popüler oyun tavsiyeleriyle ekranın büyük bölümünü kaplıyor. Ayrıca bu güzel ekrana yakışmayacak kadar da donmalar, takılmalar yaşadığımı belirtmek zorundayım. Lenovo burada yine inovatif bir deneme yapmaktan çekinmemiş. Fakat uygulama henüz emekleme aşamasında ve alması gereken çok yol var. Lenovo Legion Go'nun sunduğu yazılım deneyimi şimdilik mükemmel olmaktan çok uzak ve kafamda epey soru işareti oluşturdu. Tıpkı diğer oyun konsollarında ve bilgisayarlarda olduğu gibi Lenovo Legion Go'nun nihai başarısını gösteren şey de sunduğu performans. Az önce de söz ettiğim gibi cihazın kalbinde A M D Z bir Extreme işlemcisi yer alıyor ve bu çip A M D'nin dizüstü bilgisayarlar için geliştirdiği Ryzen yedi yetmiş sekiz kırk U çipinin yapay zeka motoru çıkarılmış hali. İçerisinde on iki işlem birimine sahip R D N A üç grafik çipi bulunduran bu işlemci ağırlıklı olarak indie oyunlar ve düşük sistem gereksinimine sahip görece daha büyük yapımlar için fazlasıyla ideal. Fakat iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz piksel çözünürlüğe sahip yüz kırk dört hertz bir ekranı tam anlamıyla beslemekten çok uzak bir grafik çiziyor. Kendi oyun deneyimlerimde özellikle triple A oyunlarda çözünürlüğü sürekli bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz ya da bin iki yüz seksene sekiz yüz piksele düşürürken buldum. Fakat ekran o kadar küçük ki bu çözünürlük düşüşü beni o kadar da rahatsız etti diyemem. Oyunlardaki performans ciddi şekilde artmasına rağmen kaliteden neredeyse hiç ödün vermedim. Bu da Lenovo'nun ekran ile yakaladığı başarının kazandırdığı bir esneklik denebilir. Yani kısacası tıpkı Steam Deck gibi Lenovo Legion Go da indie severler için harika bir makine. Legion Go'nun yıldızının parladığı bir diğer nokta da tabii ki F S R destekli oyunlar. Uncharted, Legacy of Thieves, Spider-Man Remastered ve Baldur's Gate üç gibi oyunlar başlangıçta vasat bir performans çizse de F S R sonrasında adeta hayata döndü ve çok daha oynanabilir hale geldi. Kısacası Lenovo Legion Go'nun performansında hiçbir sürpriz yaşanmıyor. A M D'nin yaygın şekilde kullanılan mobil çipi sayesinde cihazın performansı az çok tahmin edilebiliyor. Lenovo'nun aynı çipi kullanan rakiplerinden ayrıştığı nokta ise termal yönetim. Legion Space uygulamasının bir uzantısı gibi davranan, sağ kontrolcünün üzerinde bulunan bir düğme yardımıyla açılan ayar menüsü, cihazda yapmak isteyebileceğiniz hemen hemen tüm seçenekleri karşınıza getiriyor. Buradan ekran çözünürlüğü, tazeleme hızı ve en önemlisi performans modunu seçebiliyorsunuz. Cihaz şarja bağlıyken performans modunu ve otuz watt T D P değerini seçerek gücü zirveye çıkarmanız mümkün. Bunun dışında kalan tüm senaryolar için de Power Saving güç modunu ve Balance T D P değerini seçmeniz en ideal seçenek olacaktır. Lenovo bu mod için belirli bir T D P değeri vermiyor. Fakat testlerim sırasında çipin on beş watt seviyelerinde güç tükettiğini gördüm. Güç modlarıyla akıllara gelen bir diğer soru da elbette cihazın ulaştığı ısı. Performans modu sırasında ulaşabildiğim en yüksek sıcaklık değeri altmış altı derece olurken Power Saving modu ise cihazın genel olarak yedi sekiz derece daha serin çalışmasını sağlıyor. Güç yönetiminde beni hayal kırıklığına uğratan en önemli nokta pil performansı oldu. Zira bu taşınabilir olmasıyla ön plana çıkan bir el konsolu ve aklınızın bir köşesinde sürekli şarj aletini düşünmek istemezsiniz. Ancak ne yazık ki durum tam olarak böyle. İncelememin başında size bahsettiğim taşıma çantasını hatırladınız mı?
İşte altmış beş wattlık şarj aletini bu çantaya koyamamak, cihazın ancak vasat sayılabilecek pil performansı nedeniyle can sıkıcı bir durum. Evde kullanım senaryolarında baş ağrıtacağını düşünmesem de böylesi ağır ve büyük bir cihazın en azından dört saatlik pil ömrüne sahip olmasını beklerdim. Son olarak bahsedilmesi gereken önemli konu cihazın tercih sebebi olmasını sağlayan faktör, yani fiyat. Lenovo Legion Go'nun beş yüz on iki gigabayt depolama alanına sahip modeli bugün ülkemizde kırk bin liradan alıcı buluyor. Lenovo Legion Go kaliteli ekranı, çıkarılabilir kontrolcüleri, neredeyse bir tablet olarak kullanılabilmesi ve Lenovo'nun inovatif yaklaşımı sayesinde rakiplerinden sıyrılabilen özelliklere sahip. Diğer taraftan görece düşük sayılabilecek pil ömrü, ekran avantajlarını törpüleyen performansı ve rakiplerine kıyasla yüksek sayılabilecek fiyatı ile potansiyel alıcıların iki kez düşünmesine sebep olabilir. Lenovo Legion Go ile ilgili aklınıza takılan tüm soruları yorumlar bölümünden bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.